Ay, Batman'e vuruyordum yanlışlıkla. Şuna. Oo abi efsane değil miydi? Ha, Superman şöyle bir gel arkadaşım. Bak adam bana orada sıkıyor. Niye bakıyorsun? Hadi canım ama öyle olmuyor ki. Sonra şey yaparız. Oha Superman oha. Doğru mu görüyorum? Evet arkadaşlar görüyorsunuz Optimus. Şimdi Batman'in arabasıyla abi bu arabayı mahvedecek, arabayı mahvedecek.
So we can be free.
Herkese merhaba arkadaşlar, G T A beş modlarının yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün G T A beş modlarında Wonder Woman'la oynayacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz Wonder Woman'ımız bu şekilde. Biraz yüz tipi benzemese de bayağı Wonder Woman yani. Arkamızda Batman'imiz ve Superman'imiz var. Bir takım olarak şu anda ne yapacağız arkadaşlar? Bugün askeriye karşı biraz savaşacağız. Sonra da büyük bir devasa biliyorsunuz Optimus Prime'a karşı savaşacağız arkadaşlar. Büyük bir Optimus vardı. Bakalım üç kişi nasıl olacak bunu göreceğiz. İstiyorsanız bir beş yıldız yapalım şöyle bir. Şöyle bir hemen beş yıldızımızı, yıldızımızı yapalım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Bakalım. Evet, Superman'in kendi özellikleri mevcut. Batman nerede? Batman nereye gidiyorsun oğlum? Batman'in elinde de şey vardı. Allah Allah. Batman şu an bizi takmıyor arkadaşlar. Heh, geldi geldi. Elinde şu anda lazer silahı var onda. Bakın arkadaşlar bu Wonder Woman'da değişik şöyle kalkanı falan, elimizde kılıcımız. Vallahi ortalığa dalıyoruz şu anda. Bakalım ne kadar şey olacak. Superman saldır oğlum, saldır, ne yapıyorsun? Şuna da bir vuralım. Şşş. Ha, Superman, Superman vallahi şey yapıyor, donduruyor milleti. Batman nerede? Batman nerede? Oğlum Batman yok lan. Aa, Superman'e vurdum yanlışlıkla. Superman iyi misin? Superman iyi misin? İyisin iyisin tamam. Abi Batman yok. Oha Superman o, fena hata geçti. Aa, gördüğünüz gibi lazer atıyor da Batman yok. Hemen Batman'i tekrar spamlıyorum arkadaşlar. Lan yanıyorum. Bat Ben neden yanıyorum? Durunca yanıyorum. Tamam tamam. Geçti. Geçti geçti geçti. İyiyiz iyiyiz. Vallahi iyiyiz. Dur dur dur. Batman yok. Batman'i hemen spamlayalım. Evet arkadaşlar Batman'i tekrardan spamladık. Batman oğlum niye ölüyorsun sen? Oha o, o kadar da güçlendirdim seni. Şöyle ortalığı darma durman. Birazdan askeriye gelir herhalde. Tamam güzel. Şöyle biraz. Gel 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 sen de gel. Of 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 of. Efsane bir şey oldu ya. Şuna da vur. Güzel. Güzel. Aa, indir abi, indir abi, indir abi. Şurada F B I geliyor arkadaşlar. Oo bu çok iyi vurdu. Lan Batman gene mi öldü ya? Ya arkadaşlar bu Batman öyle öyle bir yer oldu. Batman'cim bir zahmet ölme lütfen. Dur Batman'in yanında durayım. Aha Batman yaralandı. Dur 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 Batman yaralanıyor.
Arkadaşlar Batman dayanamıyor şu anda. Dur Batman'i sonra spamlarız. Şöyle. Superman gidelim. Superman gidelim. Vallahi benim de canım kalmadı bayağı. Superman. Gel oğlum. Kaç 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 kaç. Şöyle ara sokaklara kaçalım. Vallahi burası iyi, burası iyi. Batman nerede la bu? Çatıda galiba. Bayağı yaralandık arkadaşlar, görüyorsunuz. Sağ tarafta bir kanama var. Şimdi abi bizim Superman orada kaldı. Superman orada kaldı. Superman'e yardım etmeliyim. Superman! Geldim dostum. Geldim geldim geldim, bir dakika. Lan oğlum şuradan bir çıkabilirsem geleceğim Superman. Bir dakika, neredeyim ben şu anda? Dikkatli olarak bakmak istiyorum. Ay ağacınıza. Şuradan evet. Evet güzel çıktık. Çıkmayı başardım sonunda. Ee, vallahi şu an mala bağladık. Ha Superman burada, tamam. Tamam burada Superman burada. Bizim Aa ben neden yanıyorum? Ha Batman de geldi. Batman. Batman. Batman yardım et biraz oğlum. Vallahi. Ay Batman'e vuruyordum yanlışlıkla. Şuna. Oo abi efsane değil miydi? Wow, Superman bakın arkadaşlar. Batman ölme, ölme. Ölme. Sakın. Aa, Bat, Bat, Batman gene öldü galiba. Dur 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 dur. Bin abi, bin abi. Şunu da şey yap. Güzel. Hallet. La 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 la. Batman. Arabana ihtiyacımız var Batman. Batman çok şey yapıyoruz şu anda. Dur ben şöyle hemen saklanayım şuraya bir yere. Güzel. Evet arkadaşlar, Batman arabasını getirdi şu anda. Durun la. Bakın arkadaşlar, Batman'in arabası bayağı güçlü şu anda da. Şöyle. Evet. Efsane makineler atıyor. Batman sen sen koru, benim arkamda kal. Arkamda kal Batman. Bir, ya da binebiliyorsan bin. Superman zaten ölmez o. Ölümsüz gibi bir şey. Sen ölüp ölüp duruyorsun. Bin bin bin. Araba iki, araba iki kişilik yapar insan ya. Batman ne yapıyorsun? Arkadan geliyorlar. Tamam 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 tamam. Hallettik. Oo efsane. Şöyle kamerayı biraz uzaklaştırırsak mükemmel oldu. Şunu da indir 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 indir. Şurada arabalar var. Şöyle. Güzel. Lan be, oğlum Superman'e vuruyoruz bir dakika. Şu anda Optimus'u da spamladım. Optimus da gelir birazdan şimdi buraya. Damlar birazdan. Ya da biz gidelim ayağına. Şöyle arabayla. Oha gidemedim. Bir dakika. Büyük katliam oluyor şu anda. Şurada gözüküyor. Doğru mu gözüküyor? Doğru mu görüyorum? Evet arkadaşlar görüyorsunuz Optimus.
Şimdi Batman'in arabasıyla abi bu arabayı mahvedecek, arabayı mahvedecek. İn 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 in. Lan kılıcım nerede? Kılıcım heh geldi. Nerede o? Nerede o? Ben şöyle Superman'e doğru kaçayım da. Superman ha geldi geldi. Vallahi canım çok az şu anda. Gel buraya la. Lan oğlum. Dur ya, şeyim gitti. Kılıcım gitti. Hah geldi geldi. Tamam, kılıcımı çıkar. Oo, bayağı kalabalık oldu şu anda. Gel buraya. Oha, kim bağırıyordu? Vallahi gücüm azaldı arkadaşlar. Gücüm azaldı. Şöyle kaç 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 kaç. Evet, Batman'i tekrardan çağırdık. Batman'cim. Araban orada kaldı ama yapacak bir şey yok. Vallahi gücüm de dolmuyor şu anda. Nerede o? Nerede o? Of. Evet arkadaşlar, şu anda tekrardan geldik. Vallahi az önce bizi öldürdü ama şimdi tekrardan bu sefer onu öldürmeye çalışacağız diyelim. Nerede? O arada ona bakıyorum da. Ah, burada. Canı bayağı az arkadaşlar. Yaralı şu anda. Herhalde o sefer öldürürüz. La. Ya bu Batman var ya, hep kaçıyor var ya. Takımdan atacağım onu. Superman adam ya. Gel la buraya. Sen az önce beni nasıl öldürürsün? Zaten canım çok azdı. Böyle ayağına bir tane. Güzel bak, yere yapıştı. Yere yapıştı. Gel buraya Optimus'cum. Optimus'cum gel buraya. Aa, vuramadım. Vuramadım. Nerede o? Güzel. Lan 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 lan. Vur şuna. Vur şuna. Vur. Güzel. Superman yardım et. Askeri, askeriye de geldi şu anda. Aa, Superman de yardım ediyor. Batman. Batman yok. Yine Batman. Aa, geldi geldi. Aa, Batman'e vurduk. Allah'ım yarabbim. Aa, adam havadan buraya düştü. Adam diyorum, robot. Optimus. Optimus. Of. Kafama vallahi fena indi. Vur. Kalkan vuruşu vurduk. Nerede o? Nerede o? Otobanın oraya gitti. Şöyle geliyorum. Geldim. Gelemedim. Allah'ım. Dur dur dur, geliyorum. Gel. Ben geldim, o kaçıyor. Heh, gel. Nerede o? Nerede o? Getirin bana onu. Vallahi bu büyük şeyi takım halinde yememiz lazım. Superman biraz saldır ya. Vallahi ah, Superman'i vurduk. Superman'cim iyi misin? Bir dakika. Superman nerede? Superman nerede? Ortalık iyice dağıldı şu anda. Ah. Gel bakayım. La vuramıyorum. Vuramıyorum.
Ya sen abicim bana niye vuruyorsun? Robot gelmiş sen bana vuruyorsun ya. Superman şöyle bir gel arkadaşım. Bak adam bana orada sıkıyor. Niye bakıyorsun? Hadi canım ama böyle olmuyor ki. Sonra şey yaparız. Oha Superman oha. Güzel güzel konuşuyorduk ya. Optimus şeye girmiş. Buga girmiş. Optimus. Optimus arabayı aldın ama dur oğlum buga giriyorsun Optimus'cum bak. Vur şuna. Çık şuradan Optimus. Öldü mü? Aha Optimus işi bitti arkadaşlar. Vallahi Optimus'u öldürdük. Gel buraya in aşağı in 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 in. Dur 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 ona. Tam adam otoparka girmiş. Otoparka. Evet. Tam araba ya o da zaten. Biliyor gireceği yere. Şöyle bir tane daha vurayım ölüsüne. Evet şu polislerden kurtulma zamanı geldi artık. Şu polisleri kapatalım arkadaşlar. Şöyle. Ve zafer pozu vereceğiz şimdi. Evet. Güzel. Superman. Ya durun şu Batman'i tekrar spamlayalım arkadaşlar. Tamam Batman tekrar spamladık. Baba Superman gidiyor baba. Ateş ediyor ya. Bak bak şimdi. Of ne vurdu be. Heh Batman'cim şöyle ya. Şöyle ya. Gelin zafer pozu vereceğiz. Gelin gelin gelin. Evet. <laughs> Benim Wonder Woman'ın haline bak arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu videonun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz bir sonraki videolarda haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinize iyi günler. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Eğer e, biliyorsunuz yakın zamanda Resident Evil çıktı. Bunun seri olarak oynamamı istiyorsanız aşağıdan kesinlikle yorum olarak belirtmeyi unutmayın ve like atıp da beni mutlu edebilirsiniz. Bay bay.